Herkese merhaba arkadaşlar. Dün yayınlamış olduğum güzel bir geometri sorusunun çözümüyle yine birlikteyiz. Bakın hemen çözümümüze geçelim. ABC bir ikizkenar üçgen. Aynı zamanda şurası 2 kök 13. Tamamı yine 2 kök 13 olarak verilmiş bize. İkizkenar üçgenden bir dikme indirdiğim zaman tabana, eşit olmayan kenara. Bakın ben BE'ye A desem, şu noktaya L desem, EL'ye B desem, o zaman şurası da A artı B olmak zorunda. Çünkü birbirine eşit iki parçaya ayırır. Şimdi bakın önce burada yapmam gereken şurası 90 olduğuna göre dikten dikilmişim bir öklit uygulayabilirim. Şurasıyla şuranın çarpımı 4'ün karesine eşit. O halde A çarpı A artı 2B eşittir 16 olmak zorunda. Bunu çarptığımız zaman A kare 2 tane AB eşittir 16 olarak gelir. Bu 1. 2. Şimdi bakın dikmeye indirdim. Ben dikmeye komple yani AL'ye H diyeyim. Bakın burada H'ın karesi artı Pisagor uyguluyorum yine. A artı B'nin karesi yani şuranın karesi ve şuranın karesi. Bunu uyguladığım zaman 2 kök 13'ün karesi yani o da ne yapar? 52 yapar. Bakın H kare kalsın. A artı B'nin karesini açalım. A kare artı 2 tane AB artı B kare eşittir 52. Ben neyi biliyorum buradan? A kare artı 2AB'yi biliyorum. Burası 16. O zaman H kare artı B kare kaldı burada. 16'yı diğer tarafa atarsam 36 kalmış oldu. Bakın bir şey daha görüyorum ben. Şuradaki uzunluk bizden istenen zaten. Zaten o uzunluk H kare artı B kare eşit değil mi? Yani hipotenüs değil mi orası? Evet. H kare artı B kareyi buldum. 36. Mesela buraya x demiş olsak, demek ki o zaman x kare eşittir 36. Neyin karesi 36? O zaman x eşittir 6 olarak bulunur. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.